Merhaba güzel kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sevgili canlarım. Güzellerim, bir tanelerim. Size bugün içli tava tarifi vereceğim arkadaşlar. Karadeniz'e özgü ama değişik bir içli tava biraz. Küçük porsiyonlar halinde yapılacak sevgili dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim daima iyilik, güzellik, hoşluk versin Rabbim. Tüm güzelliklerini nasip etsin sizlere. Dileğiniz, isteğiniz, arzu ettiğiniz, aklınızın köşesinden geçen tüm güzellikleri nasip etsin. Olumsuz düşünceleri de bertaraf etsin Rabbim ya Rabbel Alemin inşallah sevgili kardeşlerim. Şimdi ben 3 tane orta boy soğanımı doğradım arkadaşlar. Tuzumu da ekledim kendi kararımca. 2 bardak 200 milimlik pirincimi de yıkadım güzelce arkadaşlar. Bir kenarda bekliyor. Soğanım kavruluyor. Ben şimdi bir tatlı kaşığı biber salçası ekledim arkadaşlar. Böyle bir yemek kaşığı da aşağı yukarı domates salçası ekledim canlarım. Güzelce domates salçasının da kokusu çıkacak güzelce. Onların hepsini güzelce kavuruyorum bir tanelerim. Hamsimi de ayıkladım, kılçığını çıkardım, güzelce suda beklettim arkadaşlar. Ondan sonra suyunu süzdürdüm. Tuzladım, unladım. Beni bekliyor o da bir kenarda. Bu arada rüzgardan, doğal afetlerden dolayı zarar gören İstanbul, Sinop ve daha niceleri varsa Rabbim cümlesine geçmiş etsin. Yaralarını tez zamanda sarsınlar inşallah. Büyük bir afet yaşadı Türkiye, İstanbul ve Sinop. Burada da bayağı bir rüzgar var. Rabbim beterinden esirgesin inşallah. Tüm kardeşlerimi Allah'a emanet ediyorum hepinizi inşallah. Ben dondurucuya yazdan arkadaşlar üzüm koymuştum. Tane üzüm. İçinde siyah üzümler de var birkaç tane. 9-10 bardak su ekle aldım büyük tencereme. Ona da 6 bardak üzüm ekledim arkadaşlar. Yine 200 milimlik. Kaynamaya başlayınca da birazdan şeyini koyacağım, şekerini koyacağım canlarım. İçli tavanın yanına, hamsinin yanına gerçekten üzüm kompostu çok güzel oluyor. Bir de mevsiminde koyduğumuz üzümler çok güzel oluyor. Karbonatlı suda beklettim onları, güzelce yıkamıştım zamanında. Koydum difrize. Şimdi onları da hoşaf yaptım arkadaşlar. 7-8 tane de karanfil koydum içine. Çok yakışıyor inanın. Şimdi şekerini ekliyorum kompostumun. 2 su bardağı arkadaşlar. Şekerini ekledim. Bu arada benim pilavım pişti. Pirincimi ekledim, kavurdum, suyunu da ekledim arkadaşlar. Pişti. Şimdi 2 yemek kaşığı, pardon 1,5 yemek kaşığı nanemi ekledim. Kuru nanemi, 2 çay kaşığı da karabiberimi ekledim sevgili kardeşlerim. Güzelce karıştırıyorum şimdi. Nane çok yakışıyor. İçli tavanın olmazsa olmazı nanemiz.
Bu şekilde onu güzelce kavuruyorum canlarım. Hoşafım pişti neredeyse. Onu şimdi büyük bir leğene su alacağım arkadaşlar. Çünkü hepsi bir yere geldi. Aniden kalktım. Bu saate kadar video izledim ki takip eden kişilerin videoları kalmasın diye. İnanın akşama kadar video izledim. Bayağı bir bilgisayarın başında, tabletin başında o videodan o videoya koştur, yorum yap. Bu saat oldu ve alelacele yemek yapıyorum şimdi. Kavanoz kapağını aldım arkadaşlar. İç kısmını çevirdim. Üzerine streç filmi kapattım ve ortadan itibaren yüz yuvarlak bir şekil alacak şekilde ayıklayıp unlayıp tuzladığım hamsimi dizdim. İçine 1,5 kaşık iç koydum arkadaşlar. Şimdi hamsileri bir araya topladım sevgili dostlarım. Ağız kısımlarını, pilavını koyduktan sonra oraya da bir tane öyle bir hamsi koyuyorum. Kapatıyorum ağzını ve şimdi streçle bir araya topluyorum ki iyice bir arada hani sıkışsın, bir arada birbirini toplasın diye. Kapağın içinden çıkarıyorum gördüğünüz gibi. Çok sıkmadan elimle okşar gibi güzelce onları bütünleştiriyorum ve şimdi yağlanmış tavaya koyuyorum arkadaşlar. Bu akşam elektrik kesintisi de oldu. Aslında bir sürü yaptım. Biz karanlıkta yemeğimizi yedik sevgili kardeşlerim. Şimdi bunu kalan hamsim 2 tane çıktı kalan hamsiden. Size bunu göstererek kızartmasını falan nasıl yapılıyor diye göstermek için ayırdım canlarım. Servisini yapayım diye. İnanın mum ışığında yedik yemeğimizi. Elektrik kesintisi yaşadık uzun süre. Allah kimseyi karanlıkta koymasın. Rabbim daima, yanlış söyledim, karanlıkta koymasın denilmez. Rabbim her günümüzü aydınlık eylesin. Karanlıktan Rabbime sığındım. Cümle Müslüman din kardeşlerim, cümle ümmeti Muhammed'in korktuklarından emin eylesin inşallah Rabbim. Güzel cümleler kuralım arkadaşlar. Yanlış kurdum çünkü deminki cümleyi. Bu şekilde servis yapıyorum arkadaşlar. Üzüm hoşafımız, mumumuz da orada, mum da orada kalsın istedim. Çünkü elektrik gidip geliyor. Söndürmedim mumları. Bu şekilde şey yaptım. Şimdi sizin yanınızda tadım da yapacağım arkadaşlar. Yine ışığımız maalesef telefonlarla falan idare ediyoruz bu şekilde arkadaşlar. Minyatür içli tava yaptım size arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel oldu. İsterseniz siz büyük de yapabilirsiniz. Ben bu sefer minyatür yapmak istedim. İçeriği diğer içli tavayla aynı ama şekil olarak küçük. Lezzeti aynı arkadaşlar. Hepiniz sevgiyle kalın, sevgili, mutlu kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar. Huzurla kalın inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.